Çok değerli misafirlerimiz, muhterem bacılarım, analarım, çok değerli seydalarım, hocalarım ve değerli ağabeylerim, hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hun biheyr hatın, sersera, serçavara hatın. Gele birun aziz, vay aziz, şuma xerome, sare çimon maserome.
Bismillahirrahmanirrahim. Evela yaravune ennehum yuftenune fi kulli amin merreten ev merreteyn.
Uzaktan gül kokusunu getiren yer ne güzeldir.
Uzaktan gül kokusunu getiren yer ne güzeldir.
Kainata cümle nuru gören gözler ne güzeldir.
Kainata cümle nuru gören gözler ne güzeldir.
O Resul'e olsun selam, kalmasın bir başka kelam. Onun aşkı ile yanan, onu sevmek ne güzeldir. Onun aşkı ile yanan, onu sevmek ne güzeldir.
İşte kare kare, ekran ekran, farklı şehirler, farklı bölgeler. Ama bir tanesi çok tanıdık geliyor. Mulhouse'dan, geçen seneki programdan görüntülerdi.
Doğunca o rahmeten lil alemin, vardır onda karar etti hemin. Amine Hatun'dur onun annesi, o sebepten doğdu dürdanesi. Rebel evvel ayının nicesi, on ikinci pazartesi gecesi.
Hatmaya mizgin ey biraz, set piroz hat hatemi peygamber. Set piroz hat yare yaran, set piroz.
Set piroz hat padişahı enbiya, tenura kalbu canu evliya. Set piroz hat rehberi bi ümmeti, hat imam peşivani devleti.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun, selam olsun, selam olsun Nur Ahmet'e. Sevdalıyız biz kardeşler, sevdalıyız Muhammed'e.
Sevdalıyız biz kardeşler, sevdalıyız Muhammed'e.
Allahu Teala bize en güzel örnek olarak kendi Resulünü gösteriyorsa, üsve-i hasene olarak gösteriyorsa, o zaman o zaman bize düşen şey onun hayatının A'dan Z'ye olan her durumunu. Yani arkadaşlar şöyle düşünelim. Sadece Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir ahlak peygamberi değildir. Ahlakı güzel ve dolayısıyla sadece ahlaki bir inkılap önderi değil. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatımızın, yani ayetin deyimiyle inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Biz bu ayetteki sıralamada o zaman en güzel örneği örnek almalıyız. Namazımız için, hayatımız için, ölümümüz için, ibadetimiz için en güzel örnek oysa onu örnek almalıyız.
Sevgin uğruna ya Resulallah nice milyonlarca peygamber aşığını görecektin. Zira sen hoş geldin, şeref getirdin. Tala'al bedru aleyna ya Resulallah.
Şeriatı yolun ey Nebi Muhammed, müminlere şefkatli, adaletli Muhammed, kimsizlerin aşığın sahibi Muhammed, derman sende, kerem sende Habibi Muhammed, merhametli, sabırlı, selametli, güzeli, her şey sana feda olsun güzellerin güzeli, zalimleri korkutan merhametli Muhammed, yetim fakir öksüze şefkatli Muhammed, Allah'ın habercisi, namazın müjdecisi, bize gelmiş ey Resul büyük bir elçisi, her şey bilen Allah'ın gelmiş bize haberi, Allah'tan başka ilah yok Muhammed'de elçisi.
Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Başında ya Muhammed, yolundayız yolunda. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah. Yaşlar giysen gelsin benden, Stuttgart, Hamburg, Paris'ten, Avrupalı yarenlerden selam olsun Muhammed'e. Avrupalı yarenlerden selam olsun Muhammed'e. Selam olsun, selam olsun, selam olsun Nur Ahmet'e. Hatice, Ayşe gibi, Fatıma, Zeynep gibi, Hasan, Gibi sana biat ediyoruz. Hasan Hüseyin gibi sana biat ediyoruz.
Bize her şeyi, en güzel, en güzel şeylerimizi, en mukaddes şeylerimizi bir tek güne sıkıştırmışlardı. Analar günü, babalar günü, bilmem neler günü, danalar günü, sevgililer günü ve sevgililerin en sevgilisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için bir gün Mevlid Kandili denmişti. Ve bu programı düzenleyen bu gençler, yani peygamber sevdalıları olan bu gençler bu şeyi kırdılar. Bir güne sıkışmış olan o güzeli, o güzelliği günlere, haftalara ve aylara yaydılar. Çünkü öyle bir zaman diliminde yaşıyorduk ki sevgiline seni seviyorum, tam seni seviyorum diyecekken diyemezdin. Boğazına düğümlenirdi. Sevgiden yoksun olan bir bakış, bir söz sevgi dolu yüreğine kurşun gibi saplanırdı ve diyemezdik. Ama bugün Allah'a hamdü senalar olsun ki dünyanın dört bir yanında, ülkemizin en ücra köylerinde bile kutlu doğum programları yapılmakta. Peygamber sevdalıları bize peygamber sevdasını yeniden aşılamak için mücadele etmekteler.
Geceler ki pırıl pırıl, kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan, yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketidir. İki dünya aziz ümmet, Muhammed ümmetidir.
Ya Fettah Ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ard, Ya zel celali vel ikram. أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام.